Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere bildiğiniz ama bazıları bilmediği şeyleri göstereceğim. Yani her zaman sık sık bir şeyler siliyoruz değil mi arkadaşlar? Yok, bu olmadı. Evet arkadaşlar, bir şeyler siliyoruz yani sık sık bir şeyler. Hmm, yani yani bir oyun yükledik arkadaşlar. Sıkıldık. E, silmek istiyoruz. Falan filan, Inter Milan yani. Yani Minecraft sileceksiniz. Kimse silmez. Ben siliyorum arkadaşlar çünkü ekran kartım şey. Ekran kartım hmm, eskimiş. Zaten arkadaşım da e, var bunlar. Kenan falan filan, Inter Milan, yine de Inter Milan. <gasps> Evet abi, bir şey olmadı. Evet işte. Başta tıklıyoruz yani. İlk önce böyle hemen sil, sil diyorsunuz. Geri dönüşümden de sil diyorsunuz ama o silinmiyor arkadaşlar. O silinmiyor işte. Sonra başta tıklıyorsunuz. Buradan her şey gözüküyor değil mi? Buradan böyle böyle yarım istek. Sonra varsayılan, varsayılan programlar, aygıtlar ve yazıcılar ve sonra denetim masası çıkıyor arkadaşlar. Denetim masasına giriyorsunuz. Hani hes, program kaldıracaksınız. Şuradan programlar deyip program kaldır tıklıyorsunuz arkadaşlar. İn, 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 in. Ben şunu kaldırmak istiyorum abi, kaldır. Hadi ya. Böyle o kadar ağır olunca tabii virüslü. Virüslü silme işte. İniyorsunuz. İnin. Minecraft. M M M M M M M M M. Ay yok. Rezil oldum. Tamam işte bak, Star Wars işte arkada resimler var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar, seçiyorsunuz. Kaldıra tıklıyorsunuz. Neyden dedi olmadı. Şunu kaldıra tıklıyorsunuz. Olmadı. Böyle rezil oldum ama birinci kanadını çıkardım. Hadi. Oldu. Şunu silelim. Hmm. Niye silelim?
Frezi silelim arkadaşlar. Frez. Gördünüz işte. Seçiyorsunuz arkadaşlar. Kaldır. Böyle şey çıkıyor. Evet. <coughs> Tamam. Ve o yok oluyor. Bakın. Daha frez diye bir şey olmuyor artık bilgisayar. Bilgisayarınızda frez diye bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Eğer sizin bilgisayarınız ki sizin kullanıcı, kullanıcı açmak istiyorsanız hesap ekle veya kaldıra tıklıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Yani sizinkine çok giriyorlar. Ben paralı koydum. Ama kendinki hesabına girmelerini, kendi hesaplarına, kendi hesapları yok daha neler ya. Kendi hesaplarına girmelerini istiyorsunuz. Yani yeni hesap oluştur. Yeni hesabın adı yeni hesap üç bin beş yüz üç bin yok üç bin beş yüz olsun. Standart yönetici satın, tabii ki de standart. Hayır, hesap oluştura tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve yeni bir hesap üç bin beş yüz oldu. Vay be, bak bu daha iyiymiş bende. Hemen bunu. Bakın arkadaşlar, administra. Evet arkadaşlar, oldu. Hmm, bakalım. Burada görünümler var. Arka plan değiştir tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ortada döşe diyorsunuz. Uzatsa işte buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. E, sonra ben nasıl istiyorum? Böyle istiyorum. Değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Ama bir şey oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Buradan ekran çözünürlüğünü ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Ben bunu seçmek istiyorum. Bakın oldu. Bunu seçmek istiyorum. Bunu. Bunu, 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 işte bunu istiyorum. Bunu. Böyle. Doldur. Ortada. Döşe. Döşe. Döşe istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle.
İşte arkadaşlar. Sakın bunları bilmeden yapmayınız, yoksa bilgisayarınız ölür. Evet arkadaşlar, böyle başlıyor falan filan Inter Milan. Evet arkadaşlar. Ona ben kitaptan çıkardım. İşte kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş, evet. Bu video bir altı dakika gelmiş. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Sakın abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. İyi izlediğiniz anladınız siz. Teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.